Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah değerli takipçilerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun İnşallah. Evet değerli takipçilerim. Bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Şöyle krem rengi ipim var. Benim ipim lif ipi arkadaşlar. Bununla örmek istedim bu sefer. Evet, şöyle ipimizi şöyle koyarak, bırakarak ve modelimizi anlatmaya başlıyorum. Elimde harika model var. Çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlıyoruz değerli takipçilerim. 2, 3, 4, şöyle bakın burada boşluk var. Battım. 1, 2 zincir doladım. Şuradaki boşluğa battım. 2, 3, pardon, öyle değildi. Bir tane trabzan, bir zincir, 2 trabzan, bir zincir, 3 trabzan, bir zincir, 4 trabzan, bir zincir, 5 tane trabzanımızı işledik. Şöyle bakın. 5 tane. 1, 2 zincir çektik. Bakın şuradaki boşluğa battık. 1, 2 doladım tığın başına. Şuradaki boşluğa bir trabzan. Yani bir zincir 5 trabzan işleyeceğiz değerli takipçilerim. 3, 4, 5.
1 2 zincir. Şöyle bakın, boşluğa battım. 1 2 zincir doladım. Şuradaki boşluğa bakın. 1 1 zincir doladım. 2 1 zincir, 3 1 zincir, 4 1 zincir, 5. 5 tane trabzan işledik değerli takipçilerim. Ve 1 2 zincir. Bakın şuradaki boşluğa battık. 1 2 zincir doladım. Buradaki boşluğa 1 zincir, 2 zincir, 3 zincir, 4 zincir, 5. 5 trabzan, birer zincir arayla 5 tane trabzan işledik değerli takipçilerim. Evet. Boşluğa göre, aralığa göre bu aradaki zincirimizi çekiyoruz. Potluk olmasın diye zincirlerimizi ona göre ayarlıyoruz. Bir trabzan, bir zincir. Aynı yere 5 tane, 3, bir zincir, 4, bir zincir, 5, bir zincir. Devam ediyoruz. Bir zincir, 2 çekiyoruz. Buradaki boşluğa batıyoruz. 1, 2, doladım. 1, 2, 1, 2, 3 tane oldu. 4, bir zincir ve 5. Modelimizin döşemesi böyle değerli takipçilerim ve 1, 2 zincir, son boşluğa battık ve şöyle şuraya battık. Geri döndük. Şöyle bakın.
Şöyle işledik. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir doladım. Bakın şuradaki boşluğa 1, 2, 3, 4, 5 topladım, kapattım. 1, 2, 3. Bakın şuradaki hemen yanındaki boşluğa battım. 1, 2, 3, 4. Siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre işlersiniz. Bunu da hatırlatmak istedim değerli takipçilerim. Evet, buraya da 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane topladık. Bir tane fıstık kapattık. 1 zincir. Hemen yine karşıdaki boşluğa 1, 2, 3, 4, 5 topladım, kapattım. 1, 2, 3. Hemen şuradaki boşluğa battım. 1, 2, 3, 4. Hemen yanındakine battım. Şöyle bakın. 1, 2, yanındakine tekrar fıstık yapıyoruz. 5 tane doluyoruz. 4, 5. Topladım. Kapattım. 1. Bu arada zincir çekmiyoruz fazla. 1, 2, 3, 4, 5. Topladım, kapattım. 1, 2, 3 ve bakın şuraya battım. 1, 2, 3, 4. Hemen şuraya üstüne almadan battım. 1, 2 doladım. Yanına bir fıstık daha. Ortalara üstüne almadan dalıyoruz, batıyoruz. Kenarlara birer fıstık işliyoruz. Topladım.
Kapattım. 1. Buradaki boşluğa zincir çekmiyoruz. Doladım. Bu baştaki boşluğa fıstık yapıyoruz. 5 tane doluyoruz. Tığımızı topluyorum, kapattım. 1, 2, 3. Dolguları da siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Ben böyle uygun gördüğüm için böyle yaptım. Dediğim gibi ipinizin inceliği, kalınlığı önemli. 2, 3, 4, 5. Fıstığımızı işledik. 1 zincir ve hemen karşıya geçtik. 1, 2, 3, 4, 5. Topladık, kapattık. 1, 2, 3. Hemen yanındaki boşluğa battık. 1, 2, 3. Battık. Üstüne almadan 1, 2. Yanındakine battık. 2, 3, 4, 5. Topladık, kapattık. Bir zincir. Evet, hemen karşıya geçtik ve sona geliyoruz. 3, 4, 5. Topladım, kapattım. 1, 2, 3. Ve hemen yanına battım. 1, 2, 3, 4. Hemen yanına 1, 2. Doladım. 2, 3, 4, 5. Topladım, kapattım. Bir zincir ve sona geldik. Şöyle bakın. Evet. Evet. Şöyle kenara battık.
Evet, 1, 2, 3, 4 ve buradaki boşluğa battık. Şöyle bakın. Şöyle boşluğa battık. 1, 2 doladım. Buradaki boşluğa bakın. 1, 2, 1, 3, 4, 5, 1, 2. Hemen şuraya battık. 1, 2 doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2 doladım. Bu modelimizin kurulumu değerli takipçilerim. Bu sıra modelimizin ilk kurulumu, yani ister zincir üstüne yaparsınız, ister bir trabzan çekip yaparsınız. Size kalmış. Yelek örmek isteyenler de zaten yeleği biliyorlar nasıl olacağını. Bilmeyenler için de ben çok anlattım. Videolarımda var zaten. 3, 4, 5, 1, 2. Bakın şuradaki boşluğa battık. Modelin kurulumunu, bitişini anlattım ve tekrar burada anlatıyorum ve başa geldiğimde de 2 zincir. Evet, 1, 2. Şurayı da kurulum yapıyoruz.
Bir tane beşli trabzan yapıyoruz yani. 4 5. Evet değerli takipçilerim. Benim modelim, size anlattığım modelim hazırlandı. Bakın şöyle oldu. Harika bir model. Bakar mısınız şu modelin güzelliğine? Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm değerli takipçilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Örmek isteyen arkadaşlar videolarımı izleyerek modelini çıkarabilirler. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın ki yeni videolardan, modellerden haberdar olasınız. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın değerli takipçilerim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.